Giriş. Stoacılık, duygusal dengeyi sağlama, erdemli bir yaşam sürme ve içsel huzur bulma üzerine odaklanan bir felsefi sistemdir. Bu felsefe hem kişisel gelişimi hem de sağlıklı ilişkileri destekler. Özellikle kadınların bir erkeği özlem duymasını sağlamak için stoacı ilkeleri benimsemek önemlidir. 1. Stoacılığın temelleri. Tarihçe ve gelişim. Zenon'un kuruluşu. Stoacılığın kurucusu Zeno, M.Ö. 3. yüzyılda felsefeyi Stoa, Poikile'de öğretmeye başlamıştır. Ana düşünürler Seneca, Epiktetos ve Marcus Aurelius gibi önemli figürler Stoacılığın gelişiminde kritik rol oynamıştır. Yunan ve Roma etkisi. Felsefe, Yunan'dan Roma'ya yayılmış ve farklı kültürel bağlamlarda evrim geçirmiştir. Erdemli yaşam vurgusu. Stoacılar, erdemin en yüksek iyi olduğunu savunmuşlardır. Duygusal kontrol, duyguların yönetimi, Stoacı düşüncenin merkezinde yer alır. Kendi kendine yeterlilik, bireyin bağımsızlığını vurgulamak, Stoacılığın önemli bir parçasıdır. Doğa ile uyum, Stoacılar, doğayla uyumlu bir yaşam sürmeyi teşvik eder. Zihin disiplini, zihin disiplininin önemi, Stoacı felsefede sıkça işlenmiştir. Günlük pratikler, Stoacılar, günlük meditasyon ve düşünce disiplinini önerirler. Kültürel etkileşim, Stoacılık, Hristiyanlık ve diğer felsefi akımlarla etkileşimde bulunmuştur. Temel ilkeler, duygusal yönetim, duyguları kontrol etme yeteneği, erdem, adalet, cesaret, bilgelik ve ölçülülük gibi temel erdemlerin önemi, kendi kendine yeterlilik, dışsal etmenlerden bağımsız bir yaşam sürme yeteneği, kendi düşüncelerine sahip olma, başkalarının etkisinden bağımsız düşünme yeteneği, kabul etme, değişmez gerçekleri kabullenmek, eylem ve tepki, olaylara verdiğimiz tepkilerin kontrolü, geleceği öngörme, uzun vadeli düşünme yeteneği, kişisel gelişim, sürekli öğrenme ve kendini geliştirme arzusu, içsel huzur, dışsal koşullardan bağımsız bir huzur bulma, toplumsal sorumluluk, toplumun bir parçası olarak hareket etme bilinci. İkinci duygusal yönetim, duygusal farkındalık, duyguları tanıma, duygularınızı tanımak ve adlandırmak, duygu günlüğü tutma, duygularınızı yazıya dökerek analiz etme, duygusal tepkileri izleme, duygusal tepkilerinizi gözlemleme, zihin ve beden bağlantısı, duyguların beden üzerindeki etkilerini fark etme, meditasyon, duygusal dengeyi sağlamak için meditasyon pratiği yapma, farkındalık egzersizleri, anı yaşamak ve duygu farkındalığını artırma, olumsuz duyguları kabullenme, olumsuz hisleri bastırmak yerine kabullenme, duygusal tepkileri yönetme, duyguların üzerindeki kontrolü artırma, duygusal zeka geliştirme, empati ve sosyal becerileri artırma, duygusal hedefler belirleme, duygusal gelişim için hedefler koyma, olumsuz duygularla baş etme, duygusal farkındalık, olumsuz hislerin farkında olmak, Duyguları analiz etme, olumsuz duyguların kaynağını anlama, nefes egzersizleri, stresi azaltmak için derin nefes alma teknikleri, zihinsel yeniden çerçeveleme, olumsuz düşünceleri olumlu bir perspektife dönüştürme, kendinize sorular sorma, olumsuz duyguların nedenlerini sorgulama, duygusal destek alma, güvendiğiniz kişilerle duygularınızı paylaşma, kendi sınırlarını belirleme, başkalarının olumsuz etkilerinden korunma, rutin oluşturma, duygusal dengeyi sağlamak için günlük rutinler oluşturma, duygusal durumunuzu gözlemleme, kendinizi düzenli olarak değerlendirme, geçmişle barışma, geçmişte yaşanan olumsuzlukları kabullenme ve ilerleme. Üçüncü erdem ve değerler. Erdemli bir yaşam, erdemli kararlar alma, hayatınızda erdemli kararlar verme, adalet anlayışı, adaletin ne olduğunu ve nasıl uygulanacağını anlama, cesaret geliştirme, zor zamanlarda cesur olma yeteneği, bilgelik arayışı, bilgiyi ve deneyimi değerlendirme, ölçülülük, aşırılıklardan kaçınma ve dengeli bir yaşam sürme, başarı ve başarısızlık, başarı ve başarısızlığın erdemle bağlantısını anlama, kendine saygı, kendi değerlerinize ve erdemlerinize saygı gösterme, topluma katkı, erdemli davranışların topluma nasıl katkı sağladığını anlama, erdemli rol modelleri, ilham alabileceğiniz erdemli insanları tanıma, kendini geliştirme, sürekli olarak erdemli bir birey olma çabası, kendi değerlerinizi belirleme, kişisel değerlerinizi tanıma, kendi değerlerinizi yazın ve tanımlayın, değer hiyerarşisi oluşturma, hangi değerlerin sizin için en önemli olduğunu belirleyin, değerler ve davranışlar, değerlerinizle uyumlu davranışlar geliştirin, değerler üzerine düşünme, değerlerinizi gözden geçirerek güncelleyin, karar alma süreci, değerlerinizi karar alma süreçlerinize dahil edin, çatışma anları, değerlerinizle çatışan durumlarla başa çıkma stratejileri geliştirin, etkileşimde bulunma, kendi değerlerinizi başkalarıyla paylaşma, kendi sınırlarınızı belirleme, değerlerinizi korumak için sınırlar koyma, gelişim alanları belirleme, hangi değerler üzerinde daha fazla çalışmanız gerektiğini belirleyin, değerler ve ilişkiler, değerlerinizin ilişkilerinizi nasıl etkilediğini değerlendirin. Dördün, kendi kendine yeterlilik, bağımsızlık, finansal bağımsızlık, kendi mali kaynaklarınızı yönetme, kendi kararlarını alma, kendi yaşamınıza dair kararlar verme yeteneği, kendi ihtiyaçlarını karşılama, kendi ihtiyaçlarınızı fark etme ve karşılama, bağımsız hobi ve ilgi alanları, kendi ilgi alanlarınıza yönelme, kendine güven, kendi yeteneklerinize güvenme, bireysel alan oluşturma, kendi başınıza zaman geçirme, kendi başına problemleri çözme, zorluklarla tek başına başa çıkma becerisi, Destek alma, bağımsızlık ile destek almak arasında denge kurma. Kendini geliştirme, kendi başınıza öğrenme ve gelişme yolları bulma. Kendi hayatını tasarlama, hayatınıza dair vizyon geliştirme. Kendi ilgi alanlarına sahip olmak. Yeni hobiler edinme, farklı alanlarda kendinizi geliştirin. Kültürel aktiviteler, sanat, müzik veya tiyatro gibi kültürel etkinliklere katılma. Spor ve fiziksel aktivite, düzenli spor yaparak fiziksel sağlığınıza katkıda bulunma. Okuma alışkanlığı, kitap okuyarak bilgi dağarcığınızı genişletme. Seyahat, yeni yerler keşfederek farklı deneyimler edinme. Kendi projelerinizi geliştirme, kendi ilgi alanlarınızda projeler oluşturma. Gönüllü çalışmalar, topluma katkı sağlama ve kişisel tatmin elde etme. Kendinizi zorlayın, konfor alanınızdan çıkıp yeni deneyimler yaşama. Sosyal etkileşim, benzer ilgi alanlarına sahip insanlarla tanışma. Yaratıcı ifadeler, yaratıcılığınızı geliştirmek için yazma veya resim yapma. 5. Duygusal bağlar ve iletişim. Açık iletişim, duygularınızı ifade etme. Duygularınızı açıkça ifade etmenin yollarını öğrenme. Aktif dinleme. Karşınızdaki kişiyi dinleyerek anlayış geliştirme. Duygusal dürüstlük, hislerinizi samimiyetle paylaşma. Geri bildirim, karşılıklı geri bildirimde bulunma. Zamanlama, iletişim için uygun zaman ve yer seçimi. Duygusal güven, duygularınızı paylaşabileceğiniz güvenli bir alan yaratma. Sempati, karşı tarafın hislerine duyarlılık gösterme. Sakin kalma, zor durumlarda bile sakin kalıp iletişimi sürdürme. Ön yargılardan kaçınma, ön yargılardan uzak durarak açık bir zihinle dinleme. Sürekli iletişim, iletişim kurmayı düzenli hale getirerek ilişkinizi güçlendirme. Duygusal derinlik, ortak deneyimler, birlikte yeni ve anlamlı deneyimler yaşama. Sahiplenme, ilişkinizi benimseme ve ona sahip çıkma. Zor zamanlarda destek olma, karşılıklı zor zamanlarda dayanışma. Sosyal aktivitelere katılma, birlikte sosyal etkinliklere katılma. Küçük sürprizler, küçük hediyeler veya sürprizlerle ilişkiyi canlandırma. Anıları paylaşma, birlikte güzel anılar oluşturma ve bunları paylaşma. Sıklıkla bir araya gelme, kaliteli zaman geçirme fırsatları yaratma. Sohbet derinliği, yüzeysel konular yerine derin konular üzerine konuşma. Karşılıklı ilgi, partnerinizin ilgi alanlarına saygı gösterme ve bu alanlara ilgi duyma. Duygusal anlayış, karşı tarafın hislerini anlamak için çaba sarf etme. 6. Güvenilirlik ve istikrar, sözlerinize sadık kalmak. Verilen sözlerin önemi, verdiğiniz sözlerin ne kadar değerli olduğunu anlama. Dürüstlük, her durumda dürüst kalmaya özen gösterme. Sorumluluk, sözlerinizi yerine getirme sorumluluğunu alma. Planlama, verdiğiniz sözleri yerine getirebilmek için iyi bir plan yapma. İletişim, sözlerinizi yerine getiremeyeceğiniz durumlarda iletişim kurma. Öz değerlendirme, sözlerinizi yerine getirip getirmediğinizi Düzenli olarak değerlendirme. Geri bildirim. Partnerinizin güven duygusunu güçlendirmek için geri bildirim alma. Zaman yönetimi. Sözlerinizi yerine getirmek için zamanınızı iyi yönetme. Kendi hatalarınızı kabullenme. Hatalarınızı kabul edip telafi etme. Başarıların paylaşımı. Verdiğiniz sözleri yerine getirmenin getirdiği başarıları birlikte kutlama. Tutarlılık, davranışlarınızın tutarlılığı. Her zaman aynı değerleri yansıtma. Kendi değerlerinizi yaşama. Kendi değerlerinizi günlük hayatınıza entegre etme. Güvenilirlik. Tutarlı davranışlarınızla güvenilir bir partner olma. Günlük pratikler. Tutarlılık için günlük pratikler oluşturma. Süreklilik. Davranışlarınızın sürekli olarak aynı doğrultuda olmasına dikkat etme. Kendi sözlerinize bağlı kalma. Verdiğiniz sözleri her durumda yerine getirme çabası. İleriye dönük planlama. Gelecekteki davranışlarınızı önceden planlayarak tutarlılık sağlama. Duygusal tutarlılık. Duygularınızın ve davranışlarınızın tutarlı olmasına özen gösterme. Öz disiplin. Kendi davranışlarınızı kontrol etme yeteneği. Bağlılık. İlişkideki bağlılığınızı sürekli olarak sergileme. 7. Empati ve anlayış. Başkalarının duygularını anlamak. Empati geliştirme. Empati yeteneğinizi artırmak için pratik yapma. Dinleme becerileri. Karşı tarafın hislerini anlamak için aktif dinleme. Duygusal zeka. Duygusal zeka becerilerinizi geliştirme. Sosyal ilişkiler. Sosyal ilişkilerde empatik yaklaşım benimseme. Soru sorarak anlama. Karşı tarafın duygularını anlamak için sorular sorma. Zaman ayırma. Karşı tarafın hislerini anlamak için zaman ayırma. Paylaşma. Kendi duygularınızı paylaşarak empati kurma. Duygusal geri bildirim. Duygusal geri bildirimde bulunarak anlayışı artırma. Farklı perspektifler. Farklı bakış açılarını anlama ve kabul etme. Güvenli alan oluşturma. Partnerinizin hislerini rahatça ifade edebileceği bir ortam yaratma. Duygusal destek. Destek sunma. Zor zamanlarda partnerinize duygusal destek olma. Aktif dinleme. Partnerinizin hislerini dinleyerek destekleme. Zaman ayırma. Partnerinize zaman ayırarak duygusal destek sağlama. Şefkatli yaklaşım. Şefkat ve anlayış göstererek destek olma. Sorun çözme. Partnerinizin sorunlarına birlikte çözüm arama. Motive etme. Olumsuz duygularla başa çıkabilmesi için partnerinizi motive etme. Duygusal anlayış. Partnerinizin hislerini anlamaya çalışarak destek olma. Güvende hissettirme. Partnerinize güvende hissettirecek bir ortam yaratma. Küçük jestler. Küçük jestlerle duygusal destek sunma. Beraber zaman geçirme. Duygusal bağınızı güçlendirmek için birlikte zaman geçirme. 8. Zaman yönetimi ve kaliteli zaman geçirme. Birlikte kaliteli zaman. Planlı aktiviteler. Birlikte geçireceğiniz zamanları planlayın. Ortak ilgi alanları. Ortak ilgi alanlar. Inıza yönelik aktiviteler düzenleyin.
Rutin oluşturma. Haftalık rutinler oluşturarak düzenli zaman geçirme. Yaratıcı fikirler. Farklı ve yaratıcı aktiviteler deneyin. Yeni yerler keşfetme. Yeni mekanlarda zaman geçirme. Hedefler belirleme. Birlikte ulaşmayı hedeflediğiniz aktiviteler belirleyin. Duygusal paylaşımlar. Birlikte hislerinizi paylaşın. Oyun oynama. Eğlenceli oyunlarla ilişkideki bağı güçlendirin. Sakin zamanlar. Sakin ortamlarda zaman geçirerek bağınızı derinleştirin. Dijital detoks. Teknolojiden uzak kalarak birbirinize odaklanın. Zamanı verimli kullanma. Zaman planlaması. Günlük programınızı iyi planlayın. Öncelik belirleme. Hangi aktivitelerin daha önemli olduğunu belirleyin. Süreklilik. Düzenli olarak birlikte zaman geçirme. Uygun zaman seçimi. Her iki tarafın da uygun olduğu zamanları değerlendirme. Esneklik. Planlarınızı gerektiğinde esnek bir şekilde değiştirme. Yüksek kalite. Kaliteli zamanın daha önemli olduğunu unutmayın. Zamanı takip etme. Zaman geçirdiğiniz anları değerlendirin. Duygusal anlam katma. Zaman geçirdiğiniz aktiviteleri duygusal anlamda zenginleştirin. Beraber hedef belirleme. Ortak hedefler koyarak birlikte çalışın. Zamanı değerli kılma. Her anı değerli kılmak için çaba gösterin. 9. Kriz anlarında sakin kalma. Kriz yönetimi. Duygusal kontrol. Kriz anında duygusal tepkilerinizi kontrol altında tutun. Olayı anlama. Krizi anlamak için mantıklı bir yaklaşım geliştirin. Durumu değerlendirme. Krizin boyutunu değerlendirin ve gerekli önlemleri alın. Çözüm arayışı. Sorunu çözmek için pratik yollar arayın. Kendinize sorular sorun. Olayın nedenlerini sorgulayarak çözüm yolu bulun. Kendi sakinliğinizi koruyun. Kriz anında kendinizi sakin tutun. Destek alma. Gerekirse başkalarından destek alın. Düşüncelerinizi netleştirin. Düşüncelerinizi netleştirerek karar verme sürecinizi hızlandırın. Zaman yönetimi. Kriz anında zamanı verimli kullanın. Sonuçları değerlendirin. Aldığınız kararların sonuçlarını değerlendirin. Problem çözme becerileri. Etkili iletişim. Sorunları çözerken etkili iletişim kurun. Çözüm odaklı yaklaşım. Problemlere çözüm odaklı bir şekilde yaklaşın. Takım çalışması. Sorunları birlikte çözme becerisini geliştirin. Geri bildirim. Karşılıklı geri bildirimde bulunarak çözümleri iyileştirin. Zaman tanıma. Sorunun büyüklüğüne göre zaman tanıyın. Alternatif çözümler geliştirin. Farklı çözüm yolları düşünün. Risk analizi. Çözüm yollarının risklerini değerlendirerek hareket edin. Sorunun temeline inin. Sorunun kaynağına inmeye çalışın. Hedef belirleme. Çözüm sürecinde net hedefler koyun. Kendi hatalarınızı kabul etme. Hatalarınızı kabullenip onlardan ders çıkarın. 10. Uzun vadeli düşünme. Geleceği planlama. Gelecek vizyonu oluşturma. Gelecekte ulaşmak istediğiniz noktayı belirleyin. Kısa ve uzun vadeli hedefler. Hem kısa hem de uzun vadeli hedefler belirleyin. Planlı ilerleme. Hedeflerinize ulaşmak için plan yapın.
Geriye dönük değerlendirme. Belirlediğiniz hedeflere doğru ne kadar ilerlediğinizi değerlendirin. Risk ve fırsat analizi. Gelecekteki olası riskleri ve fırsatları değerlendirin. Esnek olma. Planlarınızı gerektiğinde güncelleyebilme esnekliğini gösterin. Ortak hedefler. Partnerinizle birlikte gelecekle ilgili ortak hedefler belirleyin. Gelişim alanlarını belirleme. Hangi alanlarda daha fazla gelişim göstermeniz gerektiğini düşünün. Destek ağı oluşturma. Hedeflerinizi destekleyecek bir ağ oluşturun. İleriye dönük planlama. İleriye dönük planlama yaparak daha net hedefler belirleyin. Ortak hedefler belirleme. İlişkinin hedeflerini tanıma. İlişkiniz için belirlediğiniz hedefleri gözden geçirin. Karşılıklı beklentiler. Partnerinizin beklentilerini anlamaya çalışın. Hedef belirleme süreci. Ortak hedeflerinizi birlikte belirleyin. İş bölümü. Hedeflere ulaşmak için görev paylaşımı yapın. İlerlemenizi değerlendirin. Hedeflere ulaşma yolunda ilerlemenizi düzenli olarak gözden geçirin. Başarıları kutlama. Başarılarınızı birlikte kutlayın. Zamanlama. Hedeflerinize ulaşma zamanlarını belirleyin. Bağlılık. Ortak hedeflere olan bağlılığınızı artırın. Esnek olma. Hedeflerinizi gerektiğinde güncelleyebilme yeteneğinizi geliştirin. İletişim. Hedeflerinizi düzenli olarak gözden geçirip iletişim kurun. 11. Uygulamalar ve pratik stratejiler. Duygusal günlük. Günlük tutma. Duygularınızı günlük olarak kaydedin. Duygusal farkındalık. Günlüklerinizi okuyarak duygusal farkındalığınızı artırın. Duygu değerlendirme. Hangi durumlarda hangi duyguları hissettiğinizi değerlendirin. Gelişim hedefleri belirleme. Duygusal gelişiminiz için hedefler koyun. Öz değerlendirme. Duygusal durumunuzu değerlendirin. Duygusal dönüşüm, olumsuz duygularınızı olumluya dönüştürme yolları geliştirin. Yaratıcılık. Duygularınızı yaratıcı bir şekilde ifade etme. Motivasyon. Kendinize duygusal hedefler belirleyerek motive olun. Analiz. Duygusal günlüklerinizi analiz ederek kendinizi geliştirin. Paylaşım. Duygusal deneyimlerinizi güvendiğiniz biriyle paylaşın. Meditasyon ve farkındalık uygulamaları. Günlük meditasyon. Her gün belirli bir süre meditasyon yapma. Nefes egzersizleri. Nefesinize odaklanarak zihninizi boşaltın. Farkındalık egzersizleri. Günlük yaşamda anı yaşama alıştırmaları yapın. Doğa yürüyüşleri. Doğada vakit geçirerek farkındalığınızı artırın. Duygusal gözlem. Duygularınızı yargılamadan gözlemleyin. Meditasyon kursları. Meditasyon tekniklerini öğrenmek için kurslara katılın. Huzurlu ortam oluşturma. Meditasyon için uygun bir alan hazırlayın. Günlük rutin. Meditasyonu günlük rutininiz haline getirin. Farkındalık için uygulamalar. Farkındalığı artıran uygulamalar kullanın. Sakinleştirici müzik. Meditasyon sırasında sakinleştirici müzik dinleyin. Eğitim ve kendini geliştirme. Kitap okuma. Stoacılık ve kişisel gelişim konularında kitaplar okuyun.
Online kurslar. Stoacı felsefeyi öğrenmek için online kurslara katılın. Seminerler. Kişisel gelişim seminerlerine katılarak yeni bilgiler edinin. Mentorluk. Alanında uzman kişilerden mentorluk alın. Topluluklar. Stoacı düşünceyi benimseyen topluluklara katılın. Geri bildirim. Öğrendiklerinizi güvendiğiniz kişilerle paylaşın ve geri bildirim alın. Hedefler koyma. Eğitim ve gelişim için net hedefler belirleyin. Pratik yapma. Öğrendiklerinizi hayatınıza uygulayarak pekiştirin. Kendinize zaman tanıyın. Öğrenme sürecinde kendinize zaman tanıyın. Uygulama. Kişisel gelişim stratejilerinizi uygulamaya koyun. 12. Uygulamalar ve yöntemler. Uygulamalar. Günlük uygulamaları. Her gün belirli uygulamaları hayata geçirin. Uygulama takibi. Hangi uygulamaları ne kadar süreyle yaptığınızı takip edin. Hedef belirleme. Uygulama süreçleri için hedefler belirleyin. Gelişim günlüğü. Gelişiminizi takip etmek için günlük tutun. Duygusal zeka uygulamaları. Duygusal zekanızı geliştirmek için çeşitli uygulamalar kullanın. Uygulamalı eğitimler. Uygulamalı eğitimlere katılarak becerilerinizi geliştirin. Gruplar ve topluluklar. Benzer hedeflere sahip kişilerle gruplar oluşturun. Yarışmalar. Öğrendiklerinizi pratiğe dökebilmek için yarışmalara katılın. Yardımcı araçlar. Eğitim süreçlerinizi destekleyen araçlar kullanın. Düzenli gözden geçirme. Uygulamaları düzenli olarak gözden geçirerek gelişiminizi değerlendirin. Yöntemler, görselleştirme. Hedeflerinizi ve süreçlerinizi görselleştirerek aklınızda netleştirin. Zihin haritaları. Öğrenmeyi kolaylaştırmak için zihin haritaları kullanın. Düşünce günlüğü. Düşüncelerinizi yazılı hale getirerek anlamaya çalışın. Yardımcı notlar. Öğrendiklerinizi destekleyecek notlar oluşturun. Farkındalık günlüğü. Duygusal durumunuzu ve farkındalığınızı takip edin. Sorular sorma. Kendi düşüncelerinizi sorgulayarak derinlemesine anlamaya çalışın. Bağlantılar kurma. Öğrendiklerinizi hayatınızdaki diğer bilgilerle bağlantılandırın. Uygulama planları. Öğrendiklerinizi uygulamaya geçirecek planlar oluşturun. Kendinize zaman tanıyın. Öğrenme ve uygulama süreçlerinde kendinize zaman tanıyın. Öz değerlendirme. Süreçlerinizi ve davranışlarınızı düzenli olarak değerlendirin. Sonuç. Bu konunun sonucu, stoacılığın temel prensipleri ve kişisel gelişim uygulamalarıyla birleştiğinde hem kadınlar hem de erkekler için derin bir duygusal bağ kurma, sağlam bir güven ilişkisi oluşturma ve uzun vadeli tatmin edici ilişkiler geliştirme imkanı sunduğudur. Stoacı felsefe, kişinin kendi içsel gücünü bulmasına, duygusal zekasını geliştirmesine ve kriz anlarında sakin kalabilmesine yardımcı olur. Sonuç olarak bu anlayış ve pratikler, bireylerin duygusal olgunluk kazanmalarını, ilişkilerinde daha anlamlı bir derinlik oluşturmalarını ve karşılarındaki kişilere daha fazla değer katmalarını sağlar. Bu süreçte iletişim becerileri, empati ve karşılıklı anlayışın artması, ilişkilerin güçlenmesine ve daha kalıcı bağların kurulmasına olanak tanır. Sonuç olarak, kadınların ve erkeklerin birbirlerini derinden özlemeleri, sağlıklı, dengeli ve anlamlı bir ilişki ortamı yaratmaları ile mümkün olacaktır. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi motivasyon içeren içeriklerin devamı için abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.